Selam canım öğrencilerim, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. İlk videoda fazla konuştuğumu fark ettim. O yüzden küçük küçük parçalara bölmek istedim artık bu videolarımı. Bundan sonraki üç videomuzda e, belli noktada kısa olacak. Nedir? Önce bir doğru parçasının orta noktasını, sonra bunu belli oranda bölmeyi, sonra ağırlık merkezinin koordinatları etkisini göreceğiz. Ve bu ilk kısmımızı tamamlayacağız. Buna dair testten de soru çözeceğiz. Hiç merak etme, enerjimiz yerinde. Gece üçte olsa sakin. Aman, trigonometri izleyenler biliyor. Sakin ama yine de enerjimiz yerinde, sesimiz yerinde. Umarım her şey yolundadır. Geldim bir doğru parçasının orta noktasını bulmayı. Benim için önemli bir kavramda. Mantıksal olarak çok basit bulacağım aslında. Nasıl bulacağım? Ee, A B doğru parçasının tam orta noktasını bulmak istiyorsun. Köşe koordinatlarında absislerinin toplamını ikiye böl. Orta noktanın absisini verecek. Ordinatlarının toplamını ikiye böl. Orta noktanın ordinatını verecek. Basit bir kavram. Oranlamada bunun üzerinden bir kere de, bir kez daha geçeceğim. Mesela bana ne demiş? Analitik düzlemde A ve B noktaları için A B doğru parçasının orta noktasının koordinatları toplamı. Bu C noktası olsun. Bu C noktasını bulalım. C bir noktasını, C noktasını bulalım. Reklam içermektedir. <laughs> Kullandığımız kaynak Aydın Yayınları. Aydın Yayınları'nın kaynağını kullanıyoruz şu an. Ne yapacaktım? Absislerini toplayıp ikiye bölecektim. Eksi üç artı beş bölü iki bana o C noktasının apsisini verecekti. beşten üç çıktı. iki bölü ikiden bir. Güzel. O zaman bunun apsisi bir. Ordinatlarını toplayıp ikiye bölecektim. altı eksi dört bölü ikiden aynı şekilde iki bölü ikiden bir. O zaman C bir bir olmuş oldu. Benim orta noktamın koordinatlarını buldum. Ama bana hoca burada kal dememiş. Koordinatları toplamını istemiş. bir artı birden sonucum iki çıkar. Canım öğrencim, her sorudan önce beni durdur. Haydi bakalım devam edelim. Absislerin toplamı bölü iki, ordinatların toplamı bölü iki. Geçtim bir sonraki soruya. Analitik düzlemde A ve B noktaları için A B doğru parçasının orta noktası C eksi bire üç olduğuna göre A eksi B farkı kaçtır? Gel bunu beraber yorumlayalım. Artık bana noktayı buldurmuyor, noktayı veriyor. Bilinmeyenleri bulduracak. E neydi? Orta noktamın koordinatını bulurken absislerinin toplam bölü iki orta noktamın absisini verecekti. Yani üç artı B bölü iki bana eksi bir verecekti.
Hoca ne yapacağım? E, altında bir gizli bir var. İçler dışlar yaptın. Eksi iki eşittir üç artı B. üçü karşıya attın. Eksi beş eşittir B. B'yi buldun. Gel bir daha A'yı bulalım. A'yı da şu şekilde bulacağım. E, ordinatların toplamı bölü iki. Ordinatların toplamı bana iki. Orta noktamın ordinatını verecek. O zaman A artı yedi bölü iki bana C noktasının ordinatını üçü verecek. Altında bir gizli bir var. İçler dışarı yapıştırdın. Ne oldu? üç kere iki altı eşittir A artı yedi oldu. yediyi karşıya attın. Eksi yedi olarak geçti. Aman dikkat. Eksi bir eşittir A çıktı. Güzel. İki noktayı da buldun. Şimdi benden istediğine bakalım. A eksi B'yi istiyor. A dediğim eksi bir, eksi B dediğim eksi beş. Eksi eksi. Artı oldu. Ne oldu? Eksi bir artı beşi bulmamı istiyor. Sonucum dört çıkar. Orta nokta bulurken absisleri toplam bölü iki, ordinatlar toplam bölü iki bana orta noktamın koordinatlarını verecek. Geçtim bir sonraki soruya on yedi. Güzel bir soru. Analitik düzlemde A, B ve C noktalarının tanımlandığı üçgende B C kenarına ait kenar ortay. Allah! Ne yapacağım, ne edeceğim? Aslında uzunluğu istiyor bir de. Uzunluğu A, B, C üçgeni. Koordinatları yazdım. üçe eksi iki. C noktası beşe altı. A noktası eksi ikiye dört. Kenar ortay neydi? Atamın koyduğu isimlerden biri. O yüzden geometriyi sevmeliyim. Neydi? Kenarı ortadan iki eş parçaya ayıran doğru parçasıydı benim için kenar ortay. Çizdim. Kenar ortay. O zaman hocam ben bu uzunluğu nasıl bulabilirim? Ah diyorum ah. Ne ah diyorsun? E burada bir D noktası olsa ve ben bunun koordinatını bilsem iki nokta arasındaki uzaklıktan uzunluğu bulmuş olurum. D noktasını bul. Yani B C doğru parçasının orta noktasını bul. Gel beraber bulalım. D'yi bulurken ne diyordum? Absisleri toplamı bölü iki. Absisleri topluyorum. Bakın beş, üç topladım. beş artı üç bölü iki yani sekiz bölü ikiden dört. D noktasının absisi oldu. Ordinatları toplamı bölü iki yapıyorum. Eksi iki, eksi iki artı altı bölü ikiden altıdan iki çıktı. dört bölü ikiden iki. D noktasının ordinatı oldu. Şimdi istediğim yerine geldi. İki nokta arasındaki uzaklıktan ben A D doğru parçasını yani B C kenarına ait kenar ortayı bulmuş olacağım. İki nokta arası uzaklığı nasıl buluyordum? Kök içinde apsislerinin farkının karesi. Apsisler farkı. E hangisini alacağım? İçine hangisi geliyorsa ne diyordum? dört eksi eksi iki yazıp bunun karesini de alabilirsin. İkisinin de sonucu. Birinin eksi altının karesinden otuz altı, birinin altının karesinden otuz altı çıkacak. Ordinatları farkının karesi. Yani artı dört eksi ikinin karesi. Bunu bulmam lazım. Bir çıtır düzenledik. Kök içinde. Eksi eksi artı yaptı. E dört artı ikiden altının karesi artı dörtten iki çıktı. iki. ikinin karesi. E, kök içinde altının karesi otuz altı artı ikinin karesinden dört. Yani şuraya yazmayayım. Kök kırk buldum. Bunu da bir güzel düzenledim. iki kök on sorumun cevabı oldu. Canım öğrencim. Bu videolar dediğim gibi kısalacak ki arka arkaya izleyebil diye. Örnek on yediyi bu şekilde tamamladım. Geldim bir sonraki bilgime. Benim için oranlama kısmında çok önemli olacak. Ezber olarak bilme. Şunu bil. Paralel kenarda iki şey bilmen lazım. Biri paralel, biri karşılıklı. Kenarlar birbirine eşit. Karşılıklı kenarlar paralel. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit. E hocam sana bir paralel kenarda şunu sorabilir. E, çapraz kenarların acaba koordinatlarıyla alakalı bir şey yapabilir misin? Şu bilgin önemli. Aman dikkat, bu bilgin önemli. Ne yaptı? A'nın x bir ile x üçün toplamı çapraz kenarlardaki yani köşegenler üzerindeki köşelerime x iki artı x dört dedi. Yani apsislerimin toplamı o apsislerimin toplamına eşit oldu. Çapraz kenarlarda. Aynı şey ordinatta da mı geçerli? Ordinatta da geçerli. Aman dikkat, çapraz köşelerimde apsislerin toplamı öbür çapraz kenarda. Gitti lan. Evet canım öğrencilerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya koyduğum gibi elektrik kesildi. Gayet doğal. Bize engel olamayacaklar, yıldıramayacaklar diye başladım. Devamını getirmeyelim. Şimdi nerede kalmıştık? Paralel kenarda. Karşılıklı köşelerin apsisleri toplamı karşılıklı köşelerin apsisleri toplamına. Çaprazın apsisleri toplamı çaprazın apsisi toplamına eşit. Çaprazın ordinatları toplamı çaprazın ordinatları toplamına eşit demiştim en son. Devam edelim. İlk sorumuzda bunu test edelim. Çaprazların apsisleri toplamı, çaprazların apsisleri toplamı, çaprazların ordinatları şey apsisleri toplamına eşit olacak. Haydi buldum o zaman. E bir eksi üç. bir eksi üç neye eşit? Yine çaprazların apsisleri toplamına. Yani iki artı x'e. E hocam eksi iki eşit iki artı x'e. ikiyi karşıya eksi iki olarak attım. Eksi dört eşit x çıkar. Güzel. Gel bir de bunun ordinat versiyonunu bulalım. Ordinatı üç. Ordinatı altı. üç artı altı neye eşittir? E, ordinatı eksi beş. Ordinatı y. Ne oldu? E, dokuz eşittir eksi beş artı y. Eksi beşi karşıya attım. Artı beş olarak on dört eşittir y buldum. Zaten bana koordinatlarını istiyordu. D noktasını eksi dörde on dört olarak bulduk. Yıldıramaz bizi kimse.
Bu soruyu da bu şekilde tamamlamış olduk. Geçtik on dokuza, son soruma. Güzel bir soru, mantıklı bir soru. Haydi beraber sakin sakin işlem yapalım. Şimdi bana normalde orta noktayı bulduruyordu. Artık orta noktayı verdi. Koordinatları istiyor. Hangi koordinatı? C noktasının koordinatını istiyor. Şöyle bir şey yapsam. Burada yapacağım işlemler tabii ki de tahmin usulü de olabilir ama matematiksel olarak ben A noktasına, A'ya B, B noktasına, C'ye de, C noktasına, E'ye F desem. Hani orta nokta bulurken, A C'nin orta noktasını bulurken ne yapıyordum? Apsislerin toplam bölü iki yapıyordum. E, apsislerim sol tarafta yaptım. A artı ya da sola yapmayalım, sağ yapalım. A artı E bölü iki bana üç olarak sonuç vermiş. O zaman A artı E altı olacak. Bu bir numara. iki numaraya bakın. iki numarada e, A B'nin orta noktasını bulurken yine apsislerin toplamı bölü iki yapıyordum. Geldim apsisim A artı C bölü iki bana eksi ikiyi vermiş. E hocam A artı C bana eksi dördü verecek. üç numarada kim var? üç numarada B C'nin orta noktasını bulurken yine apsislerin toplamı bölü iki yapıyordum. E, C artı E bölü iki bana eksi dördü vermiş. O zaman C artı E eşittir eksi sekiz oldu. Ne yapacağım? Birazcık işlem yapacağım. Gel burada bulalım. Şimdi A artı E altı idi. A artı C eksi dörttü. C artı E eksi sekizdi. Toplasan taraf tarafa şunu görecek misin? iki A artı iki C artı iki E zor bir işlem. Eksi altı çıkar. O zaman ikiye böldüm. A artı C artı E eksi üç çıkar. Şimdi ben buradan A'yı, B'yi, C'yi, A'yı, B'yi değil, A'yı, C'yi, E'yi istediğimi bulabilirim. Nasıl? Mesela A artı C eksi dörttü. E'yi buldum bile. Eksi dört artı C eksi üç ise C şey E eksi üç ise E buradan bir çıkar. Mesela iki numarada A artı E değil C artı E eksi sekizdi. A'yı buldun hoca, A'yı. Niye? Eksi sekizi karşıya attığında A eşittir. Eksi sekiz artı sekiz diye geçti. üç çıktı. beş çıkacak mesela. A'yı buradan beş buldum. Güzel. E devamını getir. Aynı mevzu. E buradan C'yi de rahat bulurum. A artı C mesela şu, şu ifadeyi çeksem. A artı C yani beş artı C eksi dörttü. C'yi buldun. E C ne olacak? beşi karşıya attım. Eksi beş olarak C de buradan eksi dokuz çıkar. Güzel. İşimize yarayan ifadeler bulmuş olduk. Bana C noktasının koordinatlarını sormuş. Bir nebze yaklaştım. Haydi devamını getirelim. E, C noktasının apsisini buldum bir olarak. Ordinatı nedir acaba? Ordinatını da gel beraber bulalım. Aynı mevzuyu burada tekrarlayacağım. Bu sefer ne diyeceğim? Ordinatları toplam bölü iki bana orta noktanın ordinatını verecek. A'nın ordinatı B artı C'nin ordinatı F bölü iki bana eksi iki sonucunu vermiş. O zaman B artı F eksi dört. Uzun işlem ama güzel bir soru. B'nin ordinatıyla C'nin ordinatının toplamı bölü iki. D artı F bölü iki bana orta noktanın ordinatını verecek. altıyı. O zaman D artı F on iki. Aynı mevzu yukarıda geçerli. A ve B. O zaman B artı D bölü iki de bana neyi verecek? D noktasının ordinatını dördü. O zaman B artı D de sekiz oldu. Gel bunları taraf tarafa topla. Evet, bir nebze uzun bir işlem. Ne oldu? B artı F eksi dört. D artı F on iki. B artı D sekiz. Topladığın anda direkt iki B artı iki D artı iki F sekiz, yirmi, on altı çıktı. O zaman B artı D artı F, bunu ikiye böldüğüm anda sekiz. Bana F lazım olduğu için direkt bu sefer işlem yapacağım. B artı D'yi gördüğüm yere sekiz yazsam sekizi karşıya attın. Eksi sekiz olarak F'yi de buradan sıfır bulduk. Bunca işlem bir sıfır bulmak için bazen hayatta o sıfırı bulmak için neler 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 yapıyorsun. Boş data yapma hoca. E ne buldun? E'yi bir, F'yi sıfır. O zaman C noktasının koordinatı bire sıfır olmuş oldu. Bu videoyu burada tamamladım. Güzel gidiyoruz. Orta noktayı bulduk. Artık belli oranda oranlamayı göreceğiz. Doğru parçalarını belli oranda oranlayacağım. Burada iyiyiz, burada güzeliz. Haydi bir sonraki videoya beni bekletme. Görüşürüz.